Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Binance beşinci yıl dönümüne özel Öğren Kazan etkinliğini başlatacağını duyurdu arkadaşlar. altıncı ayın yedisi yani iki gün sonra gerçekleşecek bu. Peki arkadaşlar, bu Öğren Kazan etkinliğine katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar, Binance'da bir üyeliğinizin olması gerekiyor. Videonun açıklama kısmına yüzde yirmi komisyon indirimli üyelik linkini bırakıyorum. En yüksek komisyon indirimine sahip link bu arkadaşlar. Oradan üyeliğinizi açabilirsiniz ve daha sonra K Y C yapabilirsiniz arkadaşlar. K Y C'nizi yaptıktan sonra arkadaşlar altıncı ayın yedisinde yani iki gün sonra saat onda sizler şöyle bir ekranda testleri çözeceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir ekran, yani burası Öğren Kazan ekranı şöyle, ama burada altıncı ayın yedisinde böyle yanlarında Earn üç B N B, Earn üç Boost gibi şeyler yazacak. Ama bu sefer sadece Boost ve Shiba yazacak arkadaşlar. Sizler girip burada açılan quiz'i çözeceksiniz ve paranızı almaya hak kazanacaksınız. Ne alıyormuşsunuz? Boost ve Shiba alıyormuşsunuz arkadaşlar. Ve her kursun yalnızca bir kez tamamlanabileceğini ve her kullanıcının tamamlanan kurs başına en fazla bir kez ödül alacağını unutmayın diyor. Yani arkadaşlar sizler üyeliğinizi açtınız, K Y C'nizi yaptınız, testleri altıncı ayın yedisi saat onda çözdünüz arkadaşlar. Bizler bu soruları kanalımızdan cevaplarını paylaşmaya çalışacağız. Bunları yaptıktan sonra Boost ve Shiba alacaksınız. Hızlı olmanızda fayda var arkadaşlar. Yeni eski herkes katılacak buna. Çünkü ayrım belirtmemişler. Ama aşağıda hemen şart ve koşullara bakalım. Yasa dışı olarak toplu olarak kayıtlı hesaplar ve alt hesaplar katılmaya veya herhangi bir ödül almaya uygun olmayacak. Ödüller sınırlıdır ve ilk gelene ilk hizmet esasına göre sunulur. Kullanıcılar yalnızca ilgili sınavı tamamladıktan sonra her kurs için ödül talep, talep edebilir. Ülke bölge başına uygun kullanıcılara sunulan ödül miktarı bir üst sınır uygulanacaktır. Uygun kullanıcılar birden fazla ödül talep etmek için birden fazla sınavı tamamlayabilir. Yani sizler Boost ve Shiba'yı çözeceksiniz. Alınan ödülün gerçek değeri piyasada dalgalanması nedeniyle değişebilir diyor. Ödüller sınavı geçen nitelikli öğrencilere kırk sekiz saat içerisinde dağıtılacaktır. Bunu da arkadaşlar ödül merkezinden kontrol edeceksiniz sizler. Binance önceden haber vermeksizin herhangi bir zamanda faaliyetini sonlandırma hakkını saklı tutar diyor. Arkadaşlar şimdi şurası Öğren Kazan sayfası. Ben bunun videonun açıklama kısmını da bırakacağım. Burada arkadaşlar listelenecek. Sizler buradan Start kursa basacaksınız. Burada arkadaşlar testler açılacak. Bu testleri videoları izledikten sonra sizler zaten cevaplarını bizden alacaksınız. Bu cevapları işaretleyerek seri şekilde bilgisayardan ya da mobilden hızlı ve seri şekilde arkadaşlar çözeceksiniz. Çünkü ilk gelen alır esasına göre olduğu için hızlı şekilde tükenecektir. Ve arkadaşlar bu sayfayı sadece İngilizce olarak görebilirsiniz. O yüzden uygulamanızda ya da mobil tarayıcınızda mutlaka dili İngilizce yapın. Sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi burada listelenecek ve Earn üç B N B yazıyor mesela. Earn üç Busd yazıyor. Earn üç One yazıyor. Burada da yine işte Earn on Busd, Earn on Shiba yazabilir. Yani sizde de bu şekilde yazacak. Zaten o gün altıncı ayın yedisi saat onda böyle bir ekran karşılayacak sizleri. Ve arkadaşlar Binance hesabınızın kimlik doğrulamasına mutlaka dikkat edin. Söylüyorum. Uzun süre kullanacağınız komisyon indirim linki videonun açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Daha sonra K Y C'nizi yapıyorsunuz ve altıncı ayın yedisi saat onda geliyorsunuz. Bu sayfada arkadaşlar testi çözüyorsunuz. Bizler zaten cevaplarını sizler için yayınlamaya çalışacağız arkadaşlar. Söylediğim gibi tamamen bedava, yatırımsız bir şekilde kazanacaksınız bunu. Katılmanızda fayda var arkadaşlar. Benim bu etkinlik için söyleyeceklerim bunlar. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.